Hadi bakalım beyler, açıyoruz. Değerli Bornovalar merhaba. Uzun süredir çalıştığımız beş yüz on üç sokak bugün trafiğe açıldı. Yılbaşı hediyesi olarak vatandaşlarımıza sunuyoruz ama daha yol bitmedi. Burada peyzaj uygulamalarına başlayacağız. Bu gördüğünüz istinat duvarı yakında daha da yükselecek. Gayet şık bir hal alacak ve üzerinde Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğraflarıyla bu sokağı şereflendireceğiz. Burası ışıklarıyla, yoldaki çizgileriyle, istinat duvarının şıklığıyla ve sağlamlığıyla Bornova'da gözde ulaşımda kullanılan bir yer olacak. Buraya emek veren değerli Fen İşleri Müdürümüze, şantiye şefimize, baş şoförümüze ve asfalt ekibimize çalışan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bornova'mıza hayırlı uğurlu olsun. Yaşını almış vatandaşlarımız için de bu yükselteceğimiz, yeni yapacağımız yolda yaya durakları, dinlenme durakları oluşturacağız. Üst tarafta çok güzel bir peyzaj olacak. Duvarın arkasında da rengarenk turunç ağaçlarıyla bu bölgeyi daha da güzelleştirecek bir peyzajı hayata geçirmiş olacağız.
Yolumuz için, yolumuz için.
Dur, daha bitmedi. Güzel olacak burası. Yeni yaptık ama yolu.
Çok güzel olmuş. Emeğinize sağlık.
Daha güzel olacak.
İlk defa geliyorum.